Selam arkadaşlar. Yolculuğa hazırlık videosu bu da. Bugün değil yarın çarşamba günü sabah kısmet olursa yola çıkacağız. Yola çıkmadan evvel arabamızdan gelen şıngır şıngır sesler, rot balans ayarı, daha sonra ufak tefek boya işleri, onları yaptırıyorum. Bugün pazartesi. Ereğli'deyim. Profesör Doktor Fevai Usta'ya uğradım. Onunla beraber yaptıklarımızı şimdi size göstereceğim. Daha sonra yaptık, yapacağım şeyleri de paylaşacağım. Şimdi kamerayı öbür tarafa çeviriyorum. Hemen göreceğiniz üzere bu arabamız daha evvelden kazalı olduğundan e, bu kısım bir miktar açık kalmıştı. Şurası şöyle. Oraya bir silikon sıktı. Onları sabitledi. Ne kadar yapsak da zamanla yine açılıyor ama olsun. Bir miktar şekli oradan dolayı e, bozulmuştu arabanın. Daha sonra ise şıkır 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 yapıyordu. Koltuklardan geliyordu. Biz dağa çıktığımız için taşların arasından tekerler şasi sistemin her ne kadar dayanıklı olsa da şuradan şık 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 sesler geliyordu. Şu an iyi. Artık ses gelmiyor. Orayı onardı ustamız. Ufak işler ama hepsi zaman alıyor. Giderken yolda rahatsız eden ufak detaylar bunlar. Son olarak kameramızın üstüne vida attı gördüğünüz gibi. Artık kameramıza sabit. O vida düşmüş her nasıl olduysa. Araçla seyahat ederken bu gibi şeyler zamanla oluyor. En önemlisi de şunu göstereceğim. Bu orijinal değilmiş. Ee, araba kazalı olduğu için ilk aldığımda biz bunu e, fark edememişiz ama zamanla tabii ki e, bize zarar verdi. O yüzden bunları sabitledik. Benim için hiç sorun değil bu şekilde sabit olması. Bazılarının görsel zevkini bozabilir ama benim için iyi. Artık buradan hava girmeyecek ve bana yolda ses yapmayacak, konforu bozmayacak. Durum böyle. Şimdi ise rot balans yapıyoruz. yüz kırklarda, yüz otuzlarda hafif direksiyon titriyor. Biliyorsunuz ki direksiyon ne kadar titrerse şoförü o kadar yorar. Pürüzsüz bir gidiş arzu ediyor insan. iki bin kapıdan sonra iki bin iki yüz kilometre yol yapacağız. Kapıya kadar da beş yüz altı yüz kilometre yolumuz var. O yüzden Fevai ustamızın yönlendirdiği e, rot balansçıdayız. Mes-, Mesut abideyiz. Çok ses geliyor. Orayı göstereyim. Büyük rot balans. Burası Fevai Usta'nın eski dükkanının olduğu yerin yanında. Lastik Park'ın yanında. Ereğli'ye gelecek olanlar için göstereyim.
Durum böyle. Yolculuk öncesi neler yapılıyor? Böylelikle göstermiş oldum. Arabanın lastiklerini kontrol etmek gerekiyor. Ona baktırdım. Dişleri evet hala milimleri iyi olsa bile belki ufak tefek balon yapmış olabilir. Türkiye'de de en az bir iki bin kilometre yol yaptık. Edirne'den girdik. Çamardı'ya kadar gittik. Sonradan da şimdi yine Alaplı'ya geldik. Hemen hemen iki bin kilometre yapmışızdır. Lastiklere bakmak gerekiyor. Aracınız göstermiyorsa soğutma suyunun seviyesine bakmak gerekiyor. Ee, uzun yolda size problem çıkartabilecek ufak hissiyatlar öncesinde giderilirse sizin işinizi çözüyor. Ezan okunduğu için videoyu devam ettirmek istiyorum. Buna ezan kayıtlı olsun. Ne kadar da e, eskisi gibi hissetmesek de ezan sesinin videoda kalması benim hoşuma gidiyor. Ee, bir yandan da o çıksın. Sonra başka soğutma suyuna dikkat etmek lazım. Yağ seviyesine dikkat etmek lazım. Dizel arabalarla gidiyorsanız AdBlue seviyenize dikkat edin. Mercedes'lerde, diğerlerini pek bilmiyorum ama Mercedes'lerde çok fazla az kalmasına müsaade etmeyin. Fullleyin AdBlue'nuzu. Sonrasında problem çıkartabilir. Türkiye'deyseniz sorun değil. Yazılımla iptal ediyorlarmış D P F'yi, AdBlue'yu, şunları bunları. Sorun olmuyormuş ama biz Avrupa'da yaşayanlar için o bir problem. Onu söyleyebilirim. Ufak ha bir boya işi yaptırdım. Kuruyunca nasıl olacak bilmiyorum ama e, ön tarafta bir boya ihtiyacımız vardı. Tamponumuz kötü olmuştu. Şu araba çıksın da gösteririm. Başka başka bagaj, bagaj kilidimiz tamir oldu. Kapanırken açılırken sorun yaşatıyordu. Belki bir gün açılır kapanmaz veya kapalır kilitleyemezsin. İttirmen gerekir. Uzun yollarda bunlar hep soru işareti. Onları yaptırmak lazım ve bir sene boyunca sağ salim gitsin istiyoruz. Lastikleriniz eskisi, lastiğinizi değiştirin. Hiç şey yapmayın. Türkiye'de lastik fiyatları birazcık daha pahalı ama yine de gelmişken yaptırın. Başka unutmayın ki burada malzeme fiyatları daima Türkiye'den, Almanya'dan pahalı oluyor. Kaliteyi düşürürseniz anca ucuz olur. Ama iyi bir ustanız varsa arabanın her yerine şöyle baktırın. Amortisörlerin üzerindeki contalar oradan bile ses yapıyorsa oralara bile bir gösterin. İmkan varken buradayken değiştirin. Almanya'da bu işleri yapmak masraflı oluyor arkadaşlar. Ee, iyi ustayla bu işleri tamamen burada çözün, öyle yola çıkın diye tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Çünkü ben öyle yapıyorum. Kendim nasıl iyi hissediyorsam amatör kanalımızda sizlerle onu paylaşmaya çalışıyorum. Ee, Başka başka aklıma bir şeyler gelirse daha çekmeye devam ederim. Bu üst tarafa bagaj koyuyorlar ya şöyle, şöyle. E, port bagaj diyorlar. Onlar çok ses yapıyor diyerekten ben istemiyorum koydurmayı. Heh, şuraya göstereyim. Burayı ufak bir şey yaptık. Yani burası açılmıştı, çizilmişti. Şimdi en azından uzaktan bakınca belli olmuyor. Özel olarak bakarsan belli oluyor. Uzaktan göstereyim. E, şu anda orası siyah boyanın kalkmış haliyle görünmüyor. E, en azından bir şey olmuş oldu. Görün- görüntü biraz daha iyileşmiş oldu. Burası kırılmış bir şekilde, ufak da olsa artık o tabakası attığı için tamir etmek için özel kaportacıyla uğraşmak lazım. Ona artık bu gibi şeylere pek takılmadığımı fark etmişsinizdir. Önemli olan arabanın gidişi, sorun çıkmaması. iki ton olduğu için o kompresörün dolmasını bekledi ustamız. Arabayı ancak o şekilde havaya kaldırdı ve lastikleri şimdi cihaza takıyor. Ustam, ben bu e, rot balansın balansın en azından bozuk olup olmadığını merak ediyorum. Ne durumda sence?
yirmi ok olması lazım.
Hı hı.
Sıfır.
Bozuk yani. Tamam. Yani ben başka bir şeyden midir diye de merak ettim de o yüzden.
Yok değil, balans.
Tamam.
Ve lastiği dişten neymiş bak gel.
Balans bozuk olduğu için öyle oluyor değil mi?
Yok, rot o rot. Bak şuranın diş kalınlığıyla şuranın diş kalınlığı aynı değil.
Ha, rottan.
Farkında mısın?
Evet. Evet.
Şuralardan yiyor.
Evet.
Ona da bakacağız.
Tamam. Dediği doğru. Görüntüden de belli oluyor. Sağ taraf daha yemiş. Sol taraf daha canlı. Rottan olurmuş o da. Ben balansla karıştırdım. Bu cihazlar her yerde olmayabiliyor. Bu içine tekere takıp baktıkları.
He. Ee, cihaz İtalyan en iyi markadır bizde.
Evet, evet.
Sorunsuz.
Eyvallah. Zaten Fevai Usta Profesör Doktor sana yönlendirdiyse vardır bir sebebi.
Aynen, sağ olsun.
İsim neydi abi?
Tuncay.
Heh, Tuncay abi. Arkadaşlara da göndereceğim bunu. Ereğli'ye gelenler, buralarda olanlar buraya gelsinler.
Sıkıntı yok abi. Yardımcı oluruz. Bak bu şekilde olması lazım.
Eyvallah. Heh. Okey okey vermesi lazım. O yirmi, on vesaire onlar olmaması lazım arkadaşlar. Kardeşim sen burada çalışıyor musun?
Ben oğluyum.
Ha öyle mi? Abi sen nasıl ya genç bir yaşta?
Babadan oğula.
He maşallah ya.
Benim babam da var. O bana devretti. Ben de buna alıştırıyorum.
Kaç yaşındasın?
on beş yaşındayım.
on beş. Maşallah maşallah. Abi sizin genetik iyi ama. <laughs> Sen yakışıklısın maşallah. Oğlun da yakışıklı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Seviyor musun bu işi yapmayı? Bu işi yapmayı seviyor musun?
Seviyoruz abi.
Sevmesek burada olmayız.
Şimdiki gençler böyle değil ama pek heves etmiyorlar buralarda çalışmaya.
Abi herkesin zevk işi farklı ya. Ben bu işten zevk alıyorum.
Helal olsun sana. Ne zamandır bu işi yapıyorsun?
İki senedir benim.
İki senedir.
Aynen.
Helal olsun sana. on üç yaşından beri yani.
Aynen öyle.
Vay be.
Küçüklüğümden beri geliyordum dükkana doğru ama işte adam akıllı iki sene.
Adın ne senin?
Anıl.
Anıl sen de videoya çıktın hadi.
YouTube videosu.
<laughs> YouTube'a koyacağım. Bakarsan, merak edersen Furkan'la Almanya kanalı var. Ben böyle Fevai Usta'nın yaptığı şeyleri falan da koydum oraya.
Bakarım abi.
Hadi bir abonem gelsin hadi bakalım. <laughs> Tamam olsun.
Telefon kilitlenmiş. Bakarım.
Furkan'la Almanya unutma. Şimdi Anıl bu işi bize bir anlatsana, ne yapıyoruz burada?
Şimdi lastiği çevirip e, ağırlık hangi tarafa daha fazla daha az onu ölçüyoruz şu an. Ekrandaki sayılara göre ya çıkartacağız ya da takacağız.
O şeyleri değil mi, kurşunları?
Aynen kurşunları. Kurşunlar da bunlar. Hepsi beşer gram.
Evet.
Beşer gram hepsi.
beşer gram beşer gram.
Aynen öyle.
yirmi gram on gram diyor. Şimdi ne yapacaksın buna?
Şimdi bakacağız. Bu alet genelde yukarıdan ölçüyor. Ölçü buradan alınıyor.
Evet.
Eğer aşağıda varsa kurşun çıkartacağız.
Evet.
Aşağıda kurşun yok. Yani yirmi gram eksik.
yirmi gram eksik.
Evet.
Evet. İlgisi olanlar böyle işte arkadaşlar. İyi bir rot balans arabanın gidişatını. Rot balans kötü olursa ne olur? Rotun kötü olursa, balansın kötü olursa?
Lastiklerin daha hızlı biter abi. Ondan sonra lastiklerin hep dıştan yer.
Evet. Az önce gördüğümüz gibi.
Ondan sonra alt takımla ilgili herhangi bir sorun yaşarsan yolda kalabilirsin.
Evet.
Yani genelde gitmeni engelleyecek şeyler olur.
Evet. Zaten onu şoför anlayıp getirmesi lazım, yaptırması lazım. Uzun yola gitmeden evvel yapmak lazım onu mutlaka.
Tabii kesinlikle.
İçten yer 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 sonra oradan patlayabilir değil mi?
Bu daha çok yemiş mesela.
Aynen öyle.
Evet. Peki lastikler sence ne kadar daha gider?
Ne kadar bir de tarih, tarihine de bakalım mı?
Lastiklerim yeni gibi ama.
yirmi bir. Bu sezondan sonra bence hep uzun yolda kullanıyorsan kısa mesafe sıkıntı yok. Ama uzun yolda artık ömrü gelmiş.
O zaman bir uzun yol daha gideceğiz Almanya'ya.
Orada yazın iyi.
Orada yaz geldi mi değiştireceğiz. Tamam. Anlaşıldı. Profesörümüz böyle bizi yönlendirir. Bunlar da e, işaretler oluyordu. Şurada arkadaşlar bunun gibi. Buralarda iyi ama içten dıştan yediğinde de eskiyor işte lastik. Tek oraya bakmamak lazım.
Kesin.
Şimdi ben Tuncay abiye sordum. Ne zaman bu işler? Her zaman on beş binden mi bir, otuz binden bir. Ne zaman titreme varsa yapman lazım. on beş binden bir genelde de baktırmak lazım diye tavsiye ediyor. Lastiklerini de bir sene daha kullan, yazın geldiği zaman değiştir diye tavsiye ediyor. O yandan yemeye baş... Peki kendi kendine mi yandan yemeye başlar lastik?
Hayır, rota yeri bozulmuş.
Rota, rota ayarı niye bozulur?
En, en son ne zaman yaptırdın?
Ee, altı ay falan oldu.
altı ay oldu. Aslında bozmaması lazım.
altı ayda kaç kilometre yaptın?
Şöyle çekeyim şöyle. altı ayda belki yirmi bin kilometre yapmışımdır.
yirmi bin zamanı gelmiş o zaman.
Tamam. Yani senin on beş binde bir gösterdiğine göre zamanı gelmiş.
Zamanı gelmiş. Şimdi ön takımda zaten kontrol edeceğiz.
Hı.
Herhangi bir şey çıkmazsa ayarını yapacağız.
Tamamdır. İşte böyle arkadaşlar, rot balans işleri. Arabanız düzgün gitsin istiyorsanız arada bir uğrayın on beş bin kilometrede bir. Bu jantlarımda da çizikler mizikler var. Onları sordum. Ee, merak ettim. O biraz tabii lükse giriyor. Göstereyim sizlere. Buradan gösterebilir miyim? Göstereyim. Mesela diyelim ki şuradaki çizikler var. Diğer jantta daha çok da şu şurada falan. Bunları Ankara'ya yönlendiriyor. Burada pek tavsiye etmiyor. Heh, şurayı mesela görüyorsunuz. Buradan bir çiz, bir lazerden alıyorlarmış. Boyadıktan, boyalıyorlarmış ondan sonra da. Toplam maliyeti dört dört buçuk tek jant için şu anda Türkiye'de. Bilginiz olsun arkadaşlar. dört dört buçuk. Söylemeyi unuttum. Yola çıkarken lastik havalarının basıncı mevcut koşullara göre olmalı. Onu da tabii ki her arabada farklıdır ama genelde burada yazar. Bizim arabada dört kişi gideceğimiz için önler iki buçuk bar, arkalar şey evet arkalar üç bar olacak. Bazı ölçü birimlerine göre değişiyor. P S I olursa da otuz altıya kırk dört. Biz bavulu çok ve dört kişilik olacağımız için iki buçuk bara üç bar uygun olan şekilde. Şimdi onları da halledeceğiz. Bu lastiği uygun koşullara göre basmazsa havasını ne olur peki yolda Tuncay abi?
Yolda ne olur? E, düşük basarsa lastiği yanaklardan yer.
Evet.
E, dümleme riski büyük.
Düşük basarsa patlama riski büyük.
Tabii.
Peki çok basarsa?
Çok basarsa fren mesafesi uzar.
Fren mesafesi uzar. Yere değen yeri artacağı için mi uzar fren mesafesi?
E, tam artık şeye basacak. Ortaya.
Hı hı.
Ortaya basacağı için
Evet. Tam olması gerekeni yapmak lazım.
tam olması gereken yapmak. Yani gerekeni yapmak.
Evet.
Ne istiyorsa, hava ne yazıyorsa.
Bazıları o yazan bilgileri önemsemeyip ustalar ya işte sen şunu arkayı öne aynı yap falan diyorlar.
Fabrikada neyi biliyorlarmış?
Fabrikada <laughs> senden bu cevabı bekliyordum abi. <laughs> Harika. Bazı ustalar öyle şey yapıyor. Ya sen boş ver onu diyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu bijonlar sıkılırken kafasına göre sıkanlar da var. Şimdi ustam gösteriyor bunun torkunu. Neye göre sıkıyorsun ustam?
Havanın torkuna göre.
Havanın torkuna göre.
Evet.
Bu mesela ortada olduğu zaman ne ifade ediyor bize?
Ortada olduğu zaman sen bunu rahatlıkla hani zorlanmadan sökebilirsin.
Zorlamadan sıkabilirsin.
Şöyle yaptığım zaman sökemezsin.
Sökemezsin. Bazısı da bu makineleri kullanmadan da sıkanlar var haliyle.
Tabii var.
Hı hı.
Onun da ayarlı torku var. Yani o artık kaldı, kaldı.
Öyle sıkı yapanlar var ki yani bazen tekrardan açılmayacak şekilde.
İşte onun torkunu ayarlamak lazım.
Ya da yolda çıkanlar var. Lastikleri çıkanlar var.
Şu bir.
Evet. Bir de yaparsa ama bu makineyle yapmıyor muhtemelen o adam tabii.
Bir de yaparsın. Yok yok.
Hafiften sıkıyor çıkıyor.
Tabii onu ya bazen unutan da oluyor.
Unutan oluyor. En büyük tehlike bence bu lastik çıkabilir yani bijonlar güzel sıkılmazsa.
E çok sıkınca da yolda patlar lastiğiniz. Bazı ustalar uzata uzata o şeyleri, bijon anahtarlarını bastıra bastıra üstüne çıka çıka çıkartabiliyorlar. O da problem.
Bizim de çok akrabalar var.
Nerelerde?
Duisburg.
Duisburg'da. Duisburg bizim eyalette. Şimdi test sürüşüne çıktık arkadaşlar. Tuncay abi kendisi görsün. Daha hassas onun hissiyatı tabii bize göre.
Abi geçeceğiz mecbur. Daha oraların gelmesine var.
Bir şey görmedik biz.
Yok.
<laughs> Diskleri, frenleri de yeni değişti. O da e, zıngır zıngır ediyordu basınca frene. Şimdi soru işareti kafamda. Cihaz zaten söylüyor çok güzel olduğunu.
Evet.
Teste niye çıkıyoruz?
Teste şimdi rotada alacağız ya.
Hı hı.
Direksiyonda herhangi bir eğrilik, yamukluk, sağa sola çekme herhangi bir şey var mı diye bakıyoruz.
Sağa sola çekme. Evet.
Bir de hani balansı yaptık ama şimdi makine sonuçta. Bir de test yaparak he, kalibrasyonu bozuk olabilir.
Belki makinenin kalibrasyonu belki zamanı. Evet.
Ama çok şükür sıkıntı yaşamıyoruz. Gene de tedbiri elden bırakmıyoruz.
Çok iyi. Eline sağlık. Biraz da Ereğli'yi göstereyim size. Yeşillikler içerisinde. Tepelerine çıktıkça şöyle güzellikleri var. Demir çelik sanayinin olmasıyla beraber biraz havası temiz değildir ama yine de güzel bir yer.
Değil.
Sen nerede oturuyorsun abi?
Ben Bağlık'ta oturuyorum.
Bağlık'ta. Ereğli'ye bağlı bir yer.
Ereğli, Ereğli tabii.
Evet.
Ereğli mahallesi.
İyi sıcak var bu sene.
Çok sıcak var bu sene. Yaktı bizi.
Nem çok.
Nem çok.
Şimdi otuz derece arkadaşlar hava ama iyi sıcak var yani. Onu söyleyebilirim. Şimdi Tuncay abiyle testi tamamladık sayılır. Eve, eve, eve diyorum. Tuncay abinin dükkana doğru dönüyoruz. İşte Almanya'da Duisburg'da onun da akrabalar var. O bana sordu şimdi. Tekrardan abi bunu çekelim, muhabbeti güzel olur dedim. Ekonomi nasıl orada dedi. Bana hep ustalarım soruyor bunu. Ekonomi her yerde etkilendiği gibi bizim orada etkilendi. Ama işte ben dört yıl önce gittiğim için bir kıyas edebiliyorum. Bazı şeyler yerine geri geliyor orada.
Hı.
Fiyatlar mesela geri gelebiliyor. Yakıt fiyatları geri geldi. iki euro iki yirmiye kadar gelmişti. Şimdi yine bir elli beş, bir elli sekize düştü dizel fiyatları. Uygun saatlerde, akşam üzeri falan bir elli sekiz, bir elli dokuzdan alıyorum ben. Sonra yağ fiyatları iki yirmiye çıkmıştı. iki euro yirmi sente çıkmıştı bir litre yağ. Şimdi yine bir otuz.
Abi işin kötü tarafı bizde çıkan inmiyor.
Çıkan inmiyor burada.
Evet. Çıkan inmiyor.
Böyle şeyde var ya, kur farkı falan.
Aynen.
Yani şimdi oradaki paranız burada çok değerli oluyordu.
Enteresan.
Şu anda farkı var mı?
Var. Şu anda ekonomiden e, sorumlu insanlar iyi değil mi?
yüz kırk.
Tamam, çok iyi. Titreme yok. Harika. Ekonomiden sorumlu insanlar dolar, euro kurunu da bir şekilde müdahale ediyorlar şu anda. Bize aşırı pahalı geliyor şu an Türkiye.
Evet.
Aşırı pahalı geliyor yani.
Bunu her gelen gurbetçi söylüyor.
Söylüyor değil mi?
Söylüyor.
Yalan değil yani bu. Normalde kırk beş elli, burada Gummersbach plaka gördüm bizim orada. kırk beş elli lira en az minimum olması lazım ki hem ithalatçı, daha doğrusu ihracatçı, ithalatçı için zarar ama ihracatçı şu anda zarar ediyor.
İhracatçı. Evet. Bak bizim mazot fiyatları.
Mazot fiyatları kırk dört lira elli iki kuruş arkadaşlar şu anda.
Benzin kırk altı sıfır dokuz.
Yani bir euro yirmi beş, bir euro otuz sent civarlarında. Bizim orada da bir elli sekiz.
bir elli sekiz. Yani size olmuyor.
Bu kadar fark olmamalı. Daha fark olmalı.
Bir de biz petrol petrol çıkarıyoruz bir de.
Buranın daha ucuz olmalı. <laughs> Abi o başka. Onu karıştırma. <laughs> Daha çıkmadık ülkeden biliyorsun değil mi? <laughs> Gabar'da petrolümüz çıktı.
Evet.
Direkt koy traktöre çalıştır diyorlardı.
Çalıştı diyorlar.
Pek öyle olmuyor. Ee, abi şey değişik. Hani dedim ya, kur, kura müdahale olmasa hani sizin yediğiniz daha ucuz olacakmış gibi geliyor bana.
Evet.
Mesela gidiyorsun markete kıyma alacaksın. Bunu hep söylüyorum. Hani kıyma dört yüz beş yüz lira.
beş, evet.
beş yüz lira. on iki on üç euro yapıyor yani. on beş euro yapıyor belki.
Sizde ne kadar?
Bizde dokuz on euro abi.
dokuz on yedi.
E sen gelenlerden soruyorsundur zaten. dokuz on euro. Yani ben daha ucuza yiyememem lazım senden.
Evet.
Nasıl olabilir abi böyle bir şey? İşte ona üzülüyorsun.
Ha.
Arkadaşlarımız, çevremiz böyle ustalarla sohbet ederken. Ama ülkemiz güzel yine, memleketimizi seviyoruz, geliyoruz.
Memleketimiz güzel, güzel de işte çıkan
Ben buraya geliyorum, mangala daha pahalıya mal ediyorum.
<laughs>
Çok komik ya.
biz de şikayetçiyiz abi. Biz normalde haftada iki sefer, üç sefer deniz kenarına gideriz. Yazın mangala gideriz.
Evet.
Yani esnaf arkadaşlarla işte işler bu aralar bizde durgun olur.
Evet.
Beşte altıda işte çocuğa diyor sen dükkanda dur. Gideriz iki üç saat mangal yaparız deniz kenarında. Şimdi gitme şansı ayda bir sefere düştü.
Abi ben benim söylediğim, yakındığım şey benim şımarıklık. Burada yaşayan insanlar işte dört sene önce gittiğimizden dediğin şekilde aşırı bir etkilenme var. Aşırı bir zorlanma var yani.
Evet.
Biz ne? Bizim geldiğimiz iki hafta, üç hafta bizi etkilemez.
Sizi etkilemez.
Biz euro, dolar iki lirayken de geliyordu insanlar ya.
Aynen.
Bizim için şey değil, memleket sevgisi. O kadar yol yapılır mı normal? Akıl keser mi yani?
Tabii. Kesinlikle.
Biz memleketimizi seviyoruz. Anamızı babamızı özlüyoruz. Öyle geliyoruz. Yoksa benim tatilim Yunanistan'da oldu bu sene. Daha ucuz Yunanistan buraya göre tatili.
Öyleymiş. Evet.
Yani ben orada yaptım geldim. Dönerken de şimdi tekrardan gideceğim hatta bir iki gün. Şey yani bir cazibesi yok fiziksel olarak baktığın zaman. Doğası daha güzel Yunanistan'ın baktığın zaman. Hani denizi daha güzel. Ben buraya niye geliyorum? Kayınvalidemi, kayınpederimi, annem, babamı, anneannemi, amca çocuklarımı, Onları, hala çocuklarımı vesaire onları görmeye geliyorum yani. Ama gerçekten gurbetçiyi bir de küstürecekler gibi geliyor bana.
Duruyorlar abi.
Bir jenerasyon sonrası gelmez.
Gelmez.
Uzaklaşıyoruz çünkü benim oğlan şimdi buraya ben yaşlanınca gelmez gibi geliyor bana.
Geri.
<laughs> Durumlar böyle. Bir Türkiye sohbeti yaptık arkadaşlar.
Hayırlısı, hayırlısı neyse olsun.
Hayırlısı neyse olsun. İyiye gitsin inşallah memleketimiz.
İnşallah.
Hepimizin faydasına iyiye gitmesi.
Kesinlikle.
İnsanlar mutsuz. Mutlu olsunlar, yüzleri gülsün. Kazandıklarından, harcadıklarından memnun olsunlar. İstiyor insan içinden.
Evet.
Durum böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao bella. Şimdi işim bitti. Cebimdeki Türkiye'den çıkmadan evvel son havalarını da bastık. Testi yaptık. Ustamla sohbeti yaptık. Mesut ustamla. Oğlu var Anıl ustam. O da ustam. İşi bitirdik. Son bin lirayı da verdim. <laughs> Şu an cebimde hiç para yok. Babaannesi, anneannesi çocuklara harçlık vermişti. Şimdi onları alacağım. Cebime koyacağım. Giderken bir AdBlue, AdBlue bir şey olur, lazım olur. Onları kullanacağım. İşin şakası bir yana. Arabayla ilgili bütün işlemleri, kafamdaki bütün işlemleri tamamladım. Rot balansı yaptırdık. Rotta bir sıfır beşlik bir kayma vardı. Onu da düzeltti. E, balansı yaptık. Lastikler yazın değişecek. O belli oldu. E, zaten bir otuz kırk bin kilometre gidince tedbiren değiştirmek lazım. Bakmak lazım. Her on beş binde bir kontrol etmek lazım. Onları hallettik. Ben size şey söyleyeceğim. Maliyet açısından Almanya'da oturan kardeşlerim, abilerim için e, bin lira arkadaşlar hesap ettim. yirmi dokuz euro yapıyor. Az evvel çarptım, böldüm hızlıca. Almanya'da rot balansı en az altmış euro yaparlar. seksen euro yaparlar. Yani altmıştan aşağı yapan yer bulamazsınız. Böyle makinesi olsun en az altmış euro yaparlar. Oradan bile Türkiye'ye gelmenin avantajlı olduğunu tamirat, tadilat işleri için işçilik biliyorsunuz rot balansta daha çok. Malzeme kullanımından ziyade otuz euroya otuz euro. Burada bu işlem için otuz euro şu anda şipar ettim diyeceğim. Tasarruf ettim. Ee, disk balata değişimi, orada da bir işçilik, orada da anlattım size. Şanzıman yağı değişimi için altı yüz eurodan aşağı teklif almamıştım. üç yüz euro civarına hallettim. üç yüz otuz falan. Orada da böyle bir şey. Bizim gidiş geliş, hani manyak mısınız ya Türkiye'ye arabayla mı gidilir diyenler var ya. İşini bilenler, tasarrufunu bilenler, kendisini bilenler, kazandığı paranın kıymetini bilenler bu işi böyle yapıyorlar arkadaşlar. Biz boşuna gelmiyoruz. Arabayla, uçakla da gelebilirsin. Ama bu gibi işleri arabaların her zaman oluyor yol gittikçe. Evet, arabamız eskiyor ama içinde bindiğimiz, gittiğimiz kilometreler bize fayda. Gittiğimiz yerler çünkü güzel, sevdiğimiz yerler olduğundan dolayı. Böyle bir özet geçmek istedim. Arabasıyla gelenleri yadırgamayın, e, küçük görmeyin. Bizler e, memleketimize geliyoruz. Buralarda araba sürmeye ihtiyacımız oluyor. Ailemize gidiyoruz, eşimizin ailesine gidiyoruz. Başkalarının araba almak emanet. Emanetin canı burnundadır derler.
Canı tezdir mi derler. Yani başına hemen bir şey gelebilir. Ben emanet mal kullanmayı pek sevmem. Kayınpederde vallahi iki araba var. Ee, hiç o topa girmek istemiyorum. Lazım oldukça ancak ihtiyaç olunca kullanıyorum. Böylelikle Türkiye bizim için e, bu senelik Allah'ın izniyle bitmiş oluyor. Sağ salim memleketimize diyeceğim. Orası da yediğimiz içtiğimiz, ekmeğini yediğimiz, emeğimizin karşılığını aldığımız yer olduğu için Almanya'da bizim ikinci memleketimiz. Evimize doğru gideceğiz inşallah. Ee, çarşamba günü sabah yola çıkacağım. Ee, yolu Yunanistan üzerinden yapmayı düşünüyorum. Onun da bir videosunu belki çekmeye nasip olursa çekerim. Ee, orada bir tekrardan son kez vedalaşma denizi yapmayı düşünüyorum. Bir girip bir iki saat tuzlarından da arınıp suyu dökünüp yola devam etmeyi düşünüyorum. Ee, Sıla yolu dönüş videosunda da e, yine görüşmek üzere diyeyim. Türkiye böyleydi. Kısa bir son özet geçtim. Neler yaptık, ne ettik. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ciao bella. Videolar uzun oluyor. Çok uzun oluyor diyorsanız lütfen yazın yorumlara. Kusura bakmayın. Bunlar bir anı defteri. Atla, atlay atlayıverin hoşunuza gitmiyorsa. Görüşmek üzere. Bay bay.